Herkese merhaba arkadaşlar.
Hadi gidiyoruz. Şurada e, boyama kitapları var bakın.
Bakın buraya geldim. Buraya.
Bakayım burada setler varmış. Hadi yürü bakayım, geç geç.
Anne.
Geç çekeceğim hadi ya.
Bunu istedim.
<laughs> Aysima bir şey almış. Bakalım babası alacak mı? Almayacak. Aysima o ne?
Al.
Bir şey almış eline babası.
Alacağım. Buradayım.
Babası bir şey almış eline. Baban almayacak diyorum.
O ne kızım, onun içinde bir şey yok ya.
Buğra bay bay yap.
Baba, bir daha.
Bay bay.
Bay bay yap oğlum. <laughs> Yapıyor da. Like atmayı unutmayın da.
Kızım yapma onu. Senlik bir şey değil ki bu.
Böyle yap. Like.
Büyüyünce alırız.
Gel şuraya bir yere koy. Evet.
Ya ben bunu birazcık şuraya bakacağız.
<laughs> Hayır almıyordu. Bu ne? Buğra. Oğlum alamam seni. Bak ablan gel tokalar bakıyor. Gel toka bakalım. Toka bakalım. Neye bakıyorsun? Bakayım anahtarlık.
Biraz al. Şöyle bir anahtarlık var.
Merve senin. Kenara çıkın Merve.
Tamam onu bırak.
Arkadaşlar.
Bir tane çamaşır suyu alıyorum. Aşkım çamaşır suyu bitmiş.
Aysa.
Hemen çamaşır suyu koyuyorum. Aysima gel gel.
Bana da. Bakın burada bir sürü şeyler var.
Boya.
Çok güzel.
Evet. Bakayım ne almışsın? Ablası almış. Aysima. Bay bay yap.
Arkadaşlar gidiyorum.
Burası çok kalabalık bu arada arkadaşlar.
Ama ne? Nasıl abi? Dişlerini de seviyor musunuz?
Çok iyi gelmiyor bana.
<laughs> Kötü görünüyor cidden.
Baksana şuraya.
Evet arkadaşlar, bezimi yaptık. Şu anda şöyle yapıyoruz.
Buğra balıklara bakıyor. Buğra bak. Bay bay yap. Ne balıkları oğlum bunlar ya?
Hadi.
Hadi. Aysima. Aysima uzağa gitme, gel buraya. Koşma koşma koşma.
Arkadaşlar evet buraya çıkardık. Ee,
Ne yapıyorsun? Ne oldu Aysima? Ne oldu Aysima? İyi misin?
Gözüm daha büyüyünce gözüme daldı.
Yerinde dur. Birazcık kenara dur da insana geç.
Başım kaldı böyle büyüyünce.
Evet.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın bu arada.
Evet. Ve like atmayı.
Yorum da istiyorum.
Ha? Yorum da mı istiyorsun? <laughs> Tamam.